Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah Altındağ'ımızın ikinci olağan kongresini, bu toplantımızı, bu buluşmamızı hayırlı eylesin. Milletimizin, İslam aleminin ve yedi milyar insanın kurtuluşuna vesile olacak çalışmalardan eylesin. Toplantımız hayırlı olsun, kongremiz hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah. Her şeyden önce çok değerli ilçe başkanımıza, Altındağ İlçe Teşkilatımızın kıymetli üyelerine, mensuplarına, Altındağ'daki hanım ve gençlik teşkilatlarımıza, bu kongrenin hazırlanmasında, organizasyonunda emeği geçen bütün isimsiz kahramanlara ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun diyorum. Tabii ki kendileriyle birlikte değerli il başkanımız, il teşkilat mensuplarımız, misafir ilçe başkanlarımız, kıymetli genel merkez heyeti, değerli genel başkan yardımcımız, M K Y K üyelerimiz, hepsine ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Çok değerli divan başkanımıza ve divan üyelerine teşekkür ediyorum. Siyasi partilerin temsilcilerine, S T K'ların temsilcilerine, kıymetli basın mensuplarına ve güvenliğimizi temin eden emniyet mensuplarına da ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Burada elbette ki Ankara'mızın bir ilçesi olarak Altındağ'ımızda ilçe kongremizi, bu programımızı gerçekleştiriyoruz. Bu programı gerçekleştirirken sizlere bir örnekle Ankara'daki çalışmalarımızın önemini ifade etmek için bir örnekle durumu izah etmek istiyorum. Hepinizin çok iyi bildiği gibi namaz her yerde namazdır, her yerde kılınabilir ve her yerde de sevabı vardır. Ancak dünya üzerinde üç yerde kılınan namaz bizim inancımıza göre, İslam dinine göre müstesna tutulmuş.
Bir tanesi Mescid-i Nebevi'de, Medine-i Münevvere'de kılınan namaz, diğeri Mekke-i Mükerreme'de, Mescid-i Haram'da kılınan namaz, diğeri de Kudüs-ü Şerif'te, Mescid-i Aksa'da kılınan namaz. Dünyanın diğer yerlerinde kıldığınız namazlardan bu üç mescitte kılınan namazlar kat ve kat fazla sevapla müjdelenmiş bizim inancımıza göre. Şimdi bendeniz de bir teşbih yapıyorum, teşbihte hata olmaz. Diyorum ki evet, Türkiye'nin neresinde çalışma yaparsanız yapın çok büyük ecre ve sevaba vesile olur. Çok önemlidir, çok kıymetlidir. Yeniden Refah Partimizin çalışmasını Türkiye'nin her karış toprağında yapacağız. Ancak İzmir'de kaydettiğiniz bir tane üye, diğer yerlerde kaydettiğiniz on tane üyeye bedeldir. İzmir'de attığınız bir adım, diğer illerimizde attığınız on tane adıma bedeldir diyordum. Aynı şekilde Ankara'yı da aslında bu sıralamaya sokabiliriz. Ankara'da da İzmir kadar olmasa bile kaydedilen bir üye, diğer yerlerde kaydedilen beş tane üye kadar kıymetlidir. Ankara'da atılan bir adım, diğer illerde atılan beş adım kadar sevaplıdır. Ankara'da yapılan bir çalışma, diğer illerde yapılan beş tane çalışmaya bedeldir. O nedenle Altındağ'ımızda, Ankara'mızda bu salonun bu halde olması, bu katılım, bu coşku, bu heyecan ve Ankara'da Cenab-ı Allah'a şükürler olsun ki son bir senede özellikle almış olduğumuz mesafe bizleri gerçekten de bahtiyar ediyor. Cenab-ı Allah inşallah daha büyük başarıları Ankara'mızda gerçekleştirmeyi nasip etsin. Çok daha büyük programları hep birlikte yapmayı nasip etsin. Ankara'da da biraz evvel Genel Başkan Yardımcımızın ifade ettiği gibi milli görüş sancağını, yeniden refah sancağını kalenin en yüksek burçlarına dikmeyi nasip eylesin inşallah.
Polatlı sizinle gurur duyuyor. Polatlı sizinle gurur duyuyor.
Allah razı olsun. Tabii sözlerimize başlarken bizleri şuurlandıran, bizlere İslam'ın cihat dini olduğunu öğreten, cihadın da bütün insanlığın dünyada ve ahirette kurtuluşa, saadete, selamete ermesi için çalışmak olduğunu öğreten ve bizleri şuurlu Müslümanlar, milli görüşçüler, şuurlu dava erleri olarak yetiştiren Milli Görüş Hareketi banisi merhum liderimiz Erbakan hocamıza Cenab-ı Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Kendisiyle birlikte bu hak davaya, milli görüş davasına hizmet eden, bu sancağı şanla şerefle taşıyan ve bizlere emanet eden, ismini sayamadığımız bütün geçmiş dava büyüklerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Cenab-ı Allah bizlere de aynı yolda yürümeyi, aynı hayırlı hizmetleri yapmayı ve kendileriyle cennetinde buluşmayı nasip ve müyesser eylesin. Allah onlara gani gani rahmet etsin. Allah onlardan binlerce kez razı olsun inşallah. Çok değerli Altındağlılar, çok kıymetli milli görüşçüler, çok değerli dava erleri. Hepinizin bildiği gibi yirmi seneden bu yana iktidarda bulunanlar partilerini kurduktan hemen sonra televizyon programlarında halkın karşısına çıktıklarında dediler ki biz bu ülkede üç Y ile mücadele edeceğiz. Bir tanesi yoksulluk, diğeri yasaklar, diğeri de yolsuzluktur. Biz AK Parti olarak bu üç Y'yi ortadan kaldırmak üzere geliyoruz dediler ve aradan yirmi sene geçti. Hem de nasıl bir yirmi sene? Cumhuriyet tarihinde başka hiç kimseye nasip olmamış düzeyde bir güçle, yetkiyle, oy oranıyla, bütün kurumlarıyla birlikte devleti tamamen etkisi altına almış bir iktidar olarak yirmi seneden bu yana iş başındalar ve yirmi senenin sonunda geldiğimiz noktada bu üç Y bakımından bugün Türkiye'nin vatandaşın durumunu değerlendirdiğimiz zaman ne göreceğiz? üç Y'den ne haber dediğimizde yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklar noktasında nasıl bir Türkiye ile karşı karşıyayız? Bunu kısaca değerlendirmek istiyorum. Öncelikle yoksullukla, ekonomik sıkıntılarla başlamak isterim. Ekonomik konusuna çok büyük ağırlık veriyoruz. Çünkü ekonominin düzeltilmesi bizim inancımızın bir gereğidir. Bizim inancımız, bizim davamız sadece bireysel ibadetlerin yapılması, sadece başın örtülmesi, sadece tecvidle Kur'an okunması, beş vakit namaz kılıp umreye, hacca gidilmesi demek değildir. Bizim inancımız, bizim davamız paylaşımda adaletin tesis edilmesi demektir. Herkese refah sağlanması demektir. Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetlerin, imkanların, kaynakların insanlar arasında adil bir şekilde paylaştırılması demektir. Zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapan faizci kapitalist sistem yerine adil bir ekonomik sistemin kurulması demektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere Cenab-ı Allah'ın gönderdiği bütün peygamberler paylaşımda adaleti tesis etmek için mücadele etti. Yoksulluğu, sömürüyü, haksızlığı ortadan kaldırmak için mücadele etti. Herkese refah sağlansın diye mücadele etti. Bulundukları toplumda bir kişi bile karnı aç olarak yatmak, uyumak mecburiyetinde kalmasınlar diye mücadele etti. E öyleyse Milli görüşçüler olarak ekonomi konusuna, hele hele geçim derdine, yoksulluğa çok büyük önem veriyoruz ve inşallah bugünkü konuşmamıza da bununla başlıyoruz. Yoksullukla ilgili ne görüyoruz Türkiye'ye baktığımızda? İşte Ocak ayında enflasyon rakamları açıklandı. Adeta iktidar partisinin bir birimi gibi hareket eden Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı orana göre dahi Türkiye'de yıllık enflasyon Ocak ayında yüzde kırk sekiz nokta altmış dokuz seviyesine geldi.